onuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık sayfa yetmiş iki ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa yetmiş iki cevapları. Tuna Matbaacılık Etkinlik Benim genetik zenginliğim. Canlılar mevcut özelliklerini ebeveynlerinden gelen genler ile edinir. Tüm özelliklerin toplamı bir insanı diğer insanlardan ayıran genetik bir zenginlik oluşturur. Amaç, sınıftaki genetik zenginliği keşfetmek. İşlem basamakları bir. Aşağıdaki anket formundan sınıftaki öğrenci sayısı kadar çoğaltınız ve anket formlarını bireysel özelliklerinizi göz önünde bulundurarak doldurunuz. Cevap. İkinci anket sonuçlarını işlemek üzere bir grup oluşturunuz ve elde ettiğiniz bilgilere göre aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Cevap. Sonuçları değerlendirelim. Birini sınıfınızda en az bulunan özellik hangisidir? Cevap, sınıfımızda en az bulunan özellik çildir. İkinci sınıfınızda en çok bulunan özellik hangisidir? Cevap, sınıfımızda en çok bulunan özellik dil yuvarlamadır. Üçüncü bir özelliğin çok olması bu özellikle ilgili size nasıl bir bilgi verebilir? Cevap, bir özelliğin çok olması sınıftaki arkadaşlarımın bu özelliklerini oluşturan kromozom ve genetik yapılarının benzer olduğunu gösterir. onuncu Sınıf Tuna Matbaacılık Biyoloji Ders Kitabı sayfa yetmiş iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.